CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu skandallarla dolu Amerika ziyaretinden sonra bu kez İngiltere'nin yolunu tuttu. Şimdi izliyorum, her gün oradan ya bir tweet atıyor ya bir video paylaşıyor. Bize müjdeler, müjdeler, müjdeler veriyor. Bakıyorum böyle videolarına ve tweetlerine. Abi bir insanda her şey mi bu kadar eğreti durur ya? Yani hiçbir şey mi bir insana yakışmaz? Gerçekten yakışmıyor. Adama hiçbir şey yakıştıramıyorum siyasete. Bu ayrı bir konu da videonun içinde bir cümle var. Yayınladığı bir video var ve o videoda kurduğu bir cümle var. O cümle gerçekten çok önemli. Birazdan o cümleyi beraber açacağız ve içini doldurmaya çalışacağız. O cümleyle Kemal Kılıçdaroğlu ne demek istemiş olabilir ve o cümlenin karşılığı nedir? Bunu teferruatlarıyla konuşacağız sizinle ama adet olduğu üzere konumuz ve konuğumuz Kemal Kılıçdaroğlu olunca işin bir eğlence, bir skandal boyutu oluyor. Önce onları bir konuşalım, keyfimiz yerine gelsin. Sonra o cümleyi açacağız. Şimdi dedim ya abi, bir insana hiçbir şey mi yakışmaz? Ya Amerika'ya gidiyorsun işte 8 saat hamburger, 8 saat seyahat bilmem şu bu. Artık ziyaret öncesi sana destek veren fondaşların, yandaşların bile seni yerden yere vurmaya başlıyor. Hatta tiye almaya, dalga geçmeye başlıyorlar. İzlemişsinizdir. KRT diye bir televizyona bağlanıyor. Orada yeni yetme bir sunucu el böyle Kemal Kılıçdaroğlu ile konuşurken diyor ki, kaş göz hareketleri böyle. Amerika'da 8 saat kayboldunuz. Burada da böyle kaçamak var mı falan diye böyle saçma saçma bir ana muhalefet partisinin liderine soru soruyor. Başka bir siyasi parti lideri olsa, yani Kemal Kılıçdaroğlu dışında hangi siyasi parti lideri olursa olsun o sunucuyu orada gömer. Ama Kemal Kılıçdaroğlu gözler gidiyor, rengi kaçıyor, yüzündeki bütün çizgiler titremeye başlıyor ve diyorsun ki aha şimdi patladı. Hakikaten de patlıyor, duruyor duruyor diyor ki ben müsaadenizi rica edeyim. İş bu noktaya gelmiş. Yani artık sıradan sunucular, televizyoncular bile kendisiyle dalga geçiyor. İngiltere ayağı daha başka bir komedi. Şimdi gazetecilerle yaptığı bir toplantı var. Toplantıda böyle masanın başına kurulmuş Amerika'yı yeniden keşfeden kurtarıcı edasıyla gazeteciler kendisine bazı sorular soruyorlar. Ve bir gazeteci, Sabah gazetesinin muhabiri kendisine birkaç soruyu aynı anda soruyor. Diyor ki bir, Avrupa Birliği ülkeleriyle dayanışma içinde olmak için ve onların fikirlerini almak için İngiltere'ye geldiğinizi söylüyorsunuz. Evet diyor. Ama İngiltere diyor Avrupa Birliği'nden ayrıldı ya, Brexit'le ayrıldı diyor. Kemal Kılıçdaroğlu bakıyor böyle, ben onu bilmiyordum diyor. Allah Allah.
Tamam. Diyor siz daha önce Türkiye'yi ayda 58 milyon dolar ya da euro tefecilere para ödemekle itham ediyordunuz. Evet öyleydi zaten diyor. Ama diyor siz şu anda o tefeci dediğiniz kişiler Türkiye onlara diyor zaten faiz ödemesini yapıyordu. Siz şu anda onlardan yatırım istemeye geldiniz diyor. Aa, ben onların tefeci olduğunu da bilmiyordum diyor. Allah Allah. Peki İngiltere'ye geldiniz diyor. Evet İngiltere diyor. İngiltere'den Türkiye'ye temiz para götüreceğinizi söylüyorsunuz. Doğrudur. Ama diyor İngiltere dünyada kara para aklama listesinde gri listede birinci ülke diyor. Dünyanın en büyük kara para aklama ülkesindesiniz şu anda ve buradan temiz para götüreceğinizi söylüyorsunuz. Aa, ben İngiltere'nin gri listede olduğunu da bilmiyordum diyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ulan arkadaş, ya sen ana muhalefet partisinin başısın. Bırak onu, altılı partinin lokomotifi olduğunu söylüyorsun. Yanına böyle kalantor kalantor kurmaylar almışsın. Hayt hüt hayt hüt Amerika'ya gittin, sonra İngiltere'ye gittin. Sana burayla ilgili bilgi veren kimse yok mu ya? Hiç kimse sana bilgi vermiyor mu? Ya eskiden Türk filmlerinde şey vardı. Hani garibanları dolandırıyorlardı, bir kamyonetin kasasına atıyorlardı. Sizi Berlin'e götüreceğiz diyorlardı. Getirip Doğu'nun, Güneydoğu'nun bir ilçesinde ıssız, kuytu bir yerde indiriyorlardı. O inen, sözüm ona kaçaklar yoldan geçen birine şey diyordu. Kardeş burası Hamburg mu? Öbürü de diyordu ki yok kardeş Harran. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu İngiltere yerine Harran'a götürseler farkına varmaz. Ya yemin ediyorum bakıyorum diyorum ki bu kafa anlamaz abi. Bu kafa basmaz. Yani oraya gitmişsin, nereye gittiğini bilmiyorsun, kimden para istediğini bilmiyorsun, hangi ülkenin pençesine Türkiye'yi teslim etmeye çalıştığını bilmiyorsun. Ve bir gazeteci bunları suratına çarpa çarpa sana anlatıyor. Sen diyorsun ki ben orada bilmiyordum, bunu da bilmiyordum, onu da bilmiyordum. Ve sen bu ülkeyi yönetmeye talipsin abi. Hadi sen talipsin. Abi bu kafayı gören seçmen kitlesi bunu görmesine rağmen diyor ki ya evet ya ben buna oy vereyim ya falan diyor.
Vallahi büyük günahımız var, başımıza taş yağacak herhalde yakında. Yani çok büyük bir günah işledik. Bu nasıl bir felakettir ya? Bu nedir ya? Şimdi neyse, bu işin tabii magazin boyutu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı videolardan birinde, hatta size dinleteyim, izleteyim. Önemli bir cümle kullanıyor dedim ya. O önemli cümle şu.
Bu sabah Londra'da hali hazırda dünyanın farklı bölgelerine 100 milyar sterlin yatırım yapmış 14 devasa fon ile toplantı yaptık. Dijital sağlık teknolojisi, veri analizi, yapay zeka, makine öğrenimi ve finansal teknolojiler gibi önemli sektörlere büyük yatırımlar yapıyor ve bu alandaki girişimcileri destekliyorlar. Hep söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Temiz, teknolojik, iklim dostu parayı ve büyük yatırımlarla Türkiye'ye getireceğiz. Kara para ekonomisini, mafyayı, çeteleri hızla temizleyeceğiz. Ülkemize temiz yatırımları çekerek halkımıza nefes aldıracağız. Hiç kimse merak etmesin. Çok ama gerçekten de çok güçlü geliyoruz. Bu arada birazdan da dünyada 342 milyar dolardan fazla yatırımı olan bir fonla görüşeceğim. Gençler, sözüm var size. Temiz parayı size mutlaka ama mutlaka getireceğim. Borç yok.
Bak şimdi orada diyor ki 100 milyar dolara hükmeden bir fonla görüştük. Sonra 342 milyar dolara hükmeden bir başka fonla görüştük. Ve bunlar benim teklifimi kabul etti. Türkiye'ye yatırım yapacaklar. Gençler, gençler sizin aradığınız parayı buldum. Hadi bakalım Kemal abiniz buldu diyor. Şimdi abi ben ekran başında böyle hali vakti yerinde olan arkadaşlardan herhangi birine şu soruyu sormak istiyorum. Diyelim ki varlığınız, ekonomik durumunuz yerinde. Süleyman Özışık geldi size dedi ki ya benim ekonomik durumum biraz kötü. Bana bir 100 bin lira, 200 bin lira verebilir misin? Al babamın hayrına senin olsun der misiniz? Ya senin canın sağ olsun ya. İki katını vereyim, 400-500 vereyim der misiniz? Demezsiniz değil mi? Benim can ciğer arkadaşım olsanız dahi demezsiniz. Diyemezsiniz abi. Yani iş hukukunda böyle bir şey yok. Yabancı birine gidiyorsanız, bir para istiyorsanız o yabancının dönüp size söyleyeceği bir şey var. Neyin karşılığında vereyimdir? Neyin karşılığında bu parayı istiyorsun?
Bakın Türkiye'de bir yapı düşünün. Hatta kendi sizin üzerinizden örnek vereyim. Bankalarda kredi alacak durumunuz yok. Kara listeye girmişsiniz ya da kredi limitlerinizi doldurmuşsunuz. Yeni bir kredi çekemiyorsunuz. Gitmeniz gereken tek yer var. Tefeciler. Ve bir tefeciye gittiğinizde tefeci size der ki neyin karşılığında? Ev, araba, işte şu bu filan falan. Bunları ipotek ettirir. Gününde ödemezsen bunları alırım der. Şimdi Türkiye'deki tefecileri düşünün. İngiltere'deki tefeciler Türkiye'deki tefecilerin uluslararası boyutu. Dolayısıyla bir kuruş verdiğinde diyor ki neyin karşılığında? Hadi Kemal Kılıçdaroğlu 500 milyar dolara yakın bir kaynağı yatırımı Türkiye'ye sokacağını söylüyor da böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey mümkün değil de. Bunun üzerine gülmek bile bana zahmet gelir. Türkiye'nin toplam dış borcunu yatırım olarak ülkenin içine getireceğini söylüyor. Dünya üzerinde bir çırpıda 500 milyar doları yatırım olarak ülkesine sokan başka bir ülke yoktur. Böyle bir örnek yoktur. Yoktur da diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun kara kaşına, kara gözüne hayran kaldılar. Dediler ki oy sana kurban olurum. 500 milyar doları getirdik. Ya da 342 milyar doları getirdik. Bu paranın karşılığında ne isterler? Bak çok önemli bir sorudur bu. Aslında bu sorunun cevabını vermek çok basit. Şöyle ki şu anda dünya Türkiye'nin hangi yatırımından ve üretiminden dehşetle bahsediyor diye düşünürseniz aa evet doğru diyebilirsiniz. İHA, SİHA, Bayraktar. Peki yatırım yapan fonlar ve ülkeler Türkiye'ye o parayı soktuğunda İHA yapımını, SİHA yapımını ve silahlanma altyapısını durdurun dediğinde ne yaparsınız? Ne yapacak bu iktidar? Size şaka geliyor değil mi? Bak şaka değil ya da abartı geliyorsa abartı değil. Kemal Derviş dönemini hatırlayan arkadaşlar şu anda beni izliyorsa bana hak verirler. Türkiye'de adamın köküne kıran girmiş gibi adam bulamadık. Gittik İngiltere'den şuradan buradan Kemal Derviş diye bir bakanı ithal ettik. Ve bu Avrupa Birliği ile tefeciler, Dünya Bankası, IMF bir dayatmada bulundu Türkiye. Dedi ki bir, 100 bin memuru işten çıkaracaksın. Tak! İşten çıkardılar. Ve tekeli özelleştireceksin, tütün üretimini de yasaklıyorum dedi. Şak diye kesildi. Söz verdik yapacağız dediler mevcut hükümet. Şeker üretimini yasaklıyorum dedi. Nişasta bazlı şeker üretmeye, ithal etmeye başlayacaksınız dedi. Şeker üretimini ve şeker fabrikalarını elden çıkardık. Nişasta bazlı şeker üretiminden ithale başladık. Ve daha neler neler.
Şimdi o gün şeker fabrikaları, işte bilmem tütün fabrikaları, tütün üretimi ya da memurların işten çıkarılması üzerinden Türkiye'ye şart koşuyorlardı. Bugün çok daha başka şartlar var. Bugün geldiklerinde Libya'dan çıkın diyebilirler. Ve eşek gibi çıkmak zorundasınız abi. İHA SİHA yapımını durdurun dediklerinde böyle boynunuzu eğerek durduruyoruz demek zorunda kalırsınız. Akdeniz'de gaz üretiminden vazgeçin, gaz arayışından vazgeçin. Başım gözüm üstüne. Suriye'de YPG'ye yönelik sınır ötesi operasyonu durdurun. Tamam, hemen. Kuzey Kıbrıs Rum Cumhuriyeti ile ve Yunanistan'la iyi anlaşacaksınız. Yunanistan noktasında da karışmayacaksınız. Bu kadar parayı içeri çeken bir iktidarın bunlara yok deme şansı var mı? Yok. Bak yanı başımızda Yunanistan bu ülkelere ve bu ülkenin Avrupa Birliği ülkelerine ve tam da bu İngiltere'deki yatırımcılardan aldığı 400 milyar dolar borç karşılığında müstemleke devleti oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin en kademedeki insanı, yöneticisi, bürokratı Yunanistan Devlet Başkanı'na, Mitsotakis midir nedir, ona talimatla iş yaptırıyor. Mitsotakis artık kendi muhatabıyla görüşemiyor. Yani devlet başkanıyla ya da Dışişleri Bakanıyla falan görüşmüyor. Görüştürmüyorlar. Çünkü para aldı, emir aldı. Kemal Kılıçdaroğlu da demiyor muydu? Para alan emir alır kardeşim. Ya bırakın Avrupa'dan gelen bu para sonunda bu dayatmalarda bulunmadılar. Ya Kemal Kılıçdaroğlu bugün bile Suriye'ye operasyon noktasında fezlekeye, sınır dışı operasyon fezlekesine hayır demiyor mu? Red oyu vermiyor mu? YPG terör örgütü değildir demiyor mu? Kendi milletvekilleri aynı şeyi söylemiyor mu? CHP'liler Libya'da ne işimiz var demiyor mu kardeşim? Doğu Akdeniz'de ne işimiz var? Yunanistan'la anlaşalım demiyorlar mı? Gidip Yunanistan noktasında Türkiye size haksızlık yapıyor demiyorlar mı? Ha, Azerbaycan noktasında Türkiye maalesef Azerbaycan'a silah verdi, Ermenistan'a haksızlık yapıldı demiyorlar mı? Bugün bunu söyleyenler yarın para karşılığında, ülkeye para sokma karşılığında bunu diyebilirler mi? Ya elinizi vicdanınıza koyun. Namuslu olun arkadaş. Muhalif olabilirsiniz. Ya bu adam var abi, bu kumaş var, bu diyebilir demeniz lazım ya. Bugün diyorsa yarın hayli hayli der demeniz lazım eğer vicdanınız varsa.
Ez cümle, çok uzattım. Şunu söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu şunu söylüyor. Ya çeteler, tefeciler, şunlar bunlar önemli değil. Ben bu ülkeyi IMF'den ya da İngiltere'deki tefecilerden aldığım parayla borç harç altına sokacağım. Türkiye'ye bir miktar sıcak para sokacağım. Ali Babacan'ın o AK Parti iktidarının ilk döneminde yaptığı gibi sıcak para sokacağım. Ve o sıcak paradan sonra satış noktasında benimle ne istiyorlarsa para alan emir alır sözüme istinaden ben söylenenleri harfiyen yerine getireceğim diyor. Eğer yarın iktidara gelirse, ki Allah nasip etmesin, böyle bir şey olacağına da ihtimal vermiyorum. Açık ve net söylüyorum. Alın bu videoyu arşive koyun, tarihe not olarak düşsün. Bir yere de not edin. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu ya da Altılı İttifak iktidara gelirse Bayraktar ve SİHA ilk etapta birinci hedef olmazsa gelin bana deyin ki Süleyman Özışık sen yalan söylemişsin.